Qarabağ Şampiyonlar Ligi'nde kalan fikstürde kaç puan toplar?
Qarabağ da tabii ki bizim için kardeş ülkenin takımı. Elbette onların da Şampiyonlar Ligi'nde tıpkı Galatasaray gibi başarılı olmasını istiyoruz.
İçeride Ajax.
Şimdi Ajax bu sezon beklentilerin altında kaldı. Çok iyi oynamıyorlar. Zaten kaybediyorlar Şampiyonlar Ligi'nde de. Durumları hiç de iç açıcı değil. Karabağ'ın oyunu çok iyi, güçlü bir oyunu var. Tabii ki Napoli karşısında bir mağlubiyet yaşadılar ama hala ilk yirmi dördün içindeler. Bence Ajax karşısında özellikle sahalarında etkili ve güçlü bir oyunla onları yeneceklerini düşünüyorum. Ben burada üç puanı Karabağ'a yazıyorum.
Yine içeride bir Frankfurt maçı.
Frankfurt'ta Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray galibiyetiyle başlamıştı. Ancak sonradan düşüşe geçti ve kaybederek devam ediyor. Onlarda da Can Uzun'un sakatlığı var. Bu da tabii ki onlar için önemli bir eksiklik. Karabağ'ın iç sahada ne kadar güçlü bir oyunu olduğunu görmüştük. Bunu daha önce özellikle Chelsea maçındaki performansı da önemli bir ölçü olarak alabiliriz burada. Ben burada da Karabağ'a güveniyorum ve Frankfurt'u da yeneceklerini düşünüyorum.
Ve son olarak Anfield'da bir Liverpool karşılaşması.
Tabii ki Liverpool çok güçlü bir deplasman, çok güçlü, çok zorlu bir rakip. Ancak şu an Liverpool için işler işte iyi gitmiyor. Ee, kaybetmeye devam ediyor Liverpool. Bilmiyorum Arne Slot nasıl bu durumu düzeltecek. Karabağ'ın Chelsea karşısındaki oyunundan bahsetmiştim. Büyük takımlara karşı çok iyi oynuyor genelde ve bu maçta da sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Neden olmasın? Çünkü Galatasaray çok iyi oynadı. Liverpool karşısında kazandı. Crystal Palace Premier Lig'de onları yendi. Onun dışında Liverpool yine mağlubiyetler almaya devam etti ve son olarak P S V'ye hem de sahasında dört bir kaybetti. Bence Qarabağ için buradan puan almak hiç de sürpriz olmaz. Ben burada Karabağ'a bir puanı yazıyorum. Karabağ'ın kalan maçları ile ilgili benim tahminlerim, puan tahminlerim bu şekildeydi. Sizin görüşlerinizi de tabii ki merak ediyorum. Sizce Qarabağ ilk yirmi dörde kalabilir mi ya da ilk on altıya girebilir mi? Yorumlarda buluşalım.